Değerli basın emekçileri, bu bilgilendirme toplantısına katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Sizlerin nezdinde on beş on altı Temmuz'da gerçekleşmiş olan Cumhuriyet Halk Partisi delege seçimlerinde partimize sahip çıkan, e, demokrasi şölenine kulla-, e, katılarak oy kullanan tüm üyelerimize ve aynı zamanda, e, seçim sonucunda delege seçilen tüm yoldaşlarımıza teşekkür ediyorum. Örgütümüz mavi listeye güvenerek tercihini bizden yana kullanmıştır. Biz de bu güveni hiçbir zaman boşa çıkarmayacağız. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kuruluşunun ve kurtuluşunun partisi olduğu sorumluluğuyla birleşe birleşe partimizin bayrağını bir üst noktaya taşıyacağımıza herkesin inancı tam olsun. Bu duygu ve düşüncelerle geçirdiğimiz seçim süreci ile ilgili kısa bir bilgilendirme yapmak istedim. on beş on altı Temmuz'da yapılan delege seçimlerinde iki bin sekiz yüz seksen beş partilimiz oy kullanmıştır. Bizler mavi liste olarak bin iki yüz yirmi altı oy almış bulunmaktayız. Kırmızı liste sekiz yüz bir, sarı liste sekiz yüz on yedi oy almıştır. Bu seçim sonuçları göstermiştir ki örgütümüz ve üyelerimiz kişilere değil, güçlü örgüt, güçlü yönetim ve ortak anlayışa, ortak akıla oy vermiştir. Cumhuriyet Halk Partili üyelerimizin verdiği bu karara herkes saygı duymak zorundadır. Mesaj nettir. Biz de bu mesajı aldık. Partimizi birlikte ortak akılla yöneteceğiz. Ancak bazı partili arkadaşlar örgütümüzün bu mesajını alamamış olacaklar ki demokrasi şölenine gölge düşürmek istiyorlar. Gençlik kotasına uyulmadığını dile getirmekteler. Burada asıl sorgulanması gereken gençlerimizin neden partimizde siyaset yapmaktan uzak durduğudur. Bu konu ile ilgili bir iki örnek söylemek istiyorum. Altınkum Mahallesi'nde bizim toplam üye sayımız dört yüz kırk beştir. Altınkum Mahallesi'nde genç üye sayımız sadece yedidir. Çamlık Mahallesi'nde toplam üye sayımız altı yüz altmış yedidir. Çamlık Mahallesi genç üye sayımız sadece on ikidir. Bu nedenlerle mavi liste ve sarı liste gençlik kotasına yeterince uyamamıştır.
Bu da gösteriyor ki il yönetimindeki bu arkadaşlar ve ilçe gençlik kolları başkanı yıllardır görev yapmalarına rağmen ne yazık ki gençlerimize ilgili bir proje geliştirmemiş, geliştirmemişlerdir. Gençlerin bu partiye olan güvenini, bu partiye olan sevgisini üst noktaya taşıyamamışlardır. Asıl sorgulanması gereken şey budur. Bir projede bir proje ürettiler mi veya gençlerin üye sayısını artırıcı bir faaliyette mi bulundular? Bunun sorgulanması ve bu arkadaşların şapkasını önüne koyup ön eleştiri vermeleri gerekiyor. Bütün bu sebeplerden dolayı mavi liste olarak biz ve sarı liste il başkanlığımıza gerekli itirazları yapmıştır. İl başkanlığımızın bu itirazlara karşılık almış olduğu karar da tarafımıza ulaşmıştır ve kabulümüzdür. Herkes il başkanlığımızın verdiği bu karara da saygı göstermesi gerekiyor. Alınan bu karara göre, karar okuyorum arkadaşlar. yirmi sıfır yedi iki bin yirmi üç tarihli Didim üyemiz Ahmet Yılmaz'ın vermiş olduğu itiraz dilekçesinin karara bağlanması amacıyla il yönetimi yirmi sıfır yedi iki bin yirmi üç tarihinde toplanmıştır. Toplantı sonucunda Ahmet Yılmaz'ın vermiş olduğu itiraz dilekçesinin kabulü ile Didim İlçe Başkan bir Didim İlçe Başkanlığı'nın Ahmet Yılmaz'ın itirazına ilişkin vermiş olduğu on dokuz sıfır yedi iki bin yirmi üç tarih dört yüz bir sayılı dilekçe cevabının il başkanlığı kararı sonrası itirazınızın değerlendirilecektir kısmında belirtildiği bölüm uyarınca il başkanlığının il, e, pardon ilçe başkanlığının il başkanlığının kararının de, e, değerlendirme yetkisi bulunmadığından yönetmeliğimizin kongreler yönetmeliği kısmının on ikinci maddesinin birinci bendinde belirtilen ilçe yönetim kurulu itirazları iki gün içinde inceler ve karar verir kısmında belirtildiği üzere itiraza verilen cevapta ilçe yönetim kurulu kararı ile itirazınıza cevap e, verilecektir ibaresi bulunmadığında itiraza verilen cevaba ilişkin iki bin yirmi üç Taksim dört yüz bir sayılı yazının bir gün sonrası yapılan yönetim kurulu toplantısı ile itirazın reddine veya kabulüne ilişkin bir beyan bulunmadığından itiraz eden kişiye verilen cevabın ve il başkanlığımıza ulaşan kararların yok hükmünde sayılmasına, ilçe mahalle delege seçimlerinde yapılacak düzenlemelerin ilçe başkanlığı, ilçe başkanlığımız tarafından il başkanlığımıza teslim edilen ilçe kongresi delege seçimi tutanaklarının baz alınmasına, iki bin yirmi üç Taksim üç sayılı genelgede cinsiyet ve gençlik kotasının kıyasen uygulanması hususu on dokuz yedi iki bin yirmi üç tarih ve iki bin yirmi üç Taksim dört sayılı genelgede belirtilen seçilmeye ilişkin ortak hükümler kısmı, burası çok önemli arkadaşlar. Bunu te-, dikkatlice dinlememiz gerekiyor. Hükümler kısmı ve kongreler yönetmeliğinin yirmi yedi Taksim altı maddesi seçimlerde kongre üye tam sayısının beşte birinden az oy alanlar, kota kapsamındakiler de içinde dahil olmak üzere delegeli, kurul asil ve yedek üyeliğe seçilmiş sayılmazlar. Gereğince itirazın kesin olarak kabulüne karar verilmiştir. Yukarıda alınan kararlar dikkate alınarak hazırlanmış olan Didim ilçe, e, mahalle delege kesin listeleri ekle tarafımıza göndermiştir. Yani ilin aldığı, almış olduğu bizim itir-, biz itiraz ettik ile e, edilen itirazımızı da kabul ettiği ve il bunu değerlendirdi. Yeni delege listesi ve cetveli şu anda bize ulaştı. Aynı zamanda ilçe başkanlığına ulaştı ve ilçe başkanı da askıya çıkardı. Son süreç bu. Devam ediyorum arkadaşlar. Bunun sonucunda ise bizler mavi liste olarak iki yüz delege, sarı liste yetmiş üç delege, kırmızı, kırmızı liste iki delege, beyaz liste olan köylerimiz on iki delege çıkarmıştır. Ortak listelerden seçilerek gelen delege sayımız ise yirmi birdir. Bu süreç bizlere göstermiştir ki ilçe kongremiz bittikten sonra bizim dönemimizde artık gençler ve emekçi kadınların bu partiye söz sahibi olması için elimizde ne gerekiyorsa yapacağız. Hepimize düşen görev Cumhuriyet Halk Partisi'ni daha çok gençlerin ve daha çok kadınların partisi haline getirmektir. Ayrışmanın değil, birleşe birleşe kazanmanın zamanıdır. Asıl bizim mücadelemiz bundan sonraki süreçte kenetlenerek halkımızı yoksulluğa ve sefalete sürükleyen bu düzene karşı mücadele etmektir. Atatürk'ün kurucu genel başkan olduğu partimizde hak, hukuk, adalet mücadelesinde hepimizin yolu açık olsun. Birleşe birleşe kazanacağız. Teşekkür ederim arkadaşlar.